Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Her şeyin en güzeline layık olduğunuzu biliyorum. O yüzden size elimden geldiğince kolay ve güzel modelleri yapıp paylaşıyorum. Bu modelimiz de çok güzel, çok hızlı ilerleyen, özellikle yazlık modellere çok güzel giden bir örnek modeli. Modeli istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerine de uygundur. Modelimin anlatımına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Beni Instagram ve TikTok'ta da aynı isimle, yani Örgü Star ismiyle takip edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Şimdi iplerim Nako Elite Baby ve ben örneğimi biraz ördüm arkadaşlar. İp ziyanı olmasın diye buradan devam edeceğim. Yani ilk sırada ne yaptıysam burada aynı şekilde devam edeceğim. Şişlerim 3,5 numara, ilmek katsayım 2 ve 2'nin katları. Dediğim gibi hemen lastikten sonraki ilk sırayı buraya yapmaya devam edeceğim. Öyle başlayacağım. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. Bunu gözeterek başlayalım arkadaşlarım. Renkli ipimi aldım ve ilk ilmeği de örerek alıyorum. Renk değiştirdiğim için. Önümde çifter çifter gördüğünüz gibi ilmekler var. Önce bir tane düz öreceğim. Bir tane arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir arttırıp aynı yerden bir düz ilmek daha çıkardım. Böylece 4 tane ilmek elde etmiş oldum arttırdığımla birlikte. Tekrar bir tane arttırdım. 2 ilmeğe birlikte battım. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İlmekleri bırakmadım. Bir artırıp aynı yerden bir tane daha düz ilmek çıkardım. Tekrar 4 tane ilmek elde ettim. Her iki ilmekten bu şekilde 4 tane ilmek elde edeceğiz. Bir tane arttırdım. 2 ilmeği battım. Bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırıp bir düz ilmek daha çıkardım. Bir arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Bir düz ilmek daha çıkardım. Bu ilk sıramızda motifimizi bu şekilde kuracağız. Her iki ilmekten artırarak 4 ilmek elde edeceğiz. Bir arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir tane ilmek çıkardım. Bir artırıp aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Bu birinci sırayı bu şekilde yapıyorum.
Ve başta da olduğu gibi son bir tane düz ilmek ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Aynı ipimle devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi önümde dörtlü dörtlü ilmekler var arkadaşlar. İkisini bir tane ters örüyorum. İkisine bir batıp bir tane ters ilmek örüyorum. İkişer ikişer batıp birer ters ilmek örüyorum. Yine eski iki ilmeğime geri düşürüyorum bu dört ilmeğimi. Buradaki sıralamaya dikkat edelim arkadaşlar. İlmekleri karıştırmayalım. İkisine bir battım, bir ilmek çıkardım. İkisine bir batıp bir ters ilmek çıkardım. Tekrar ikisine batıp ters ilmek çıkardım. İkisine bir batıp ters ilmek çıkardım. Bu şekilde ikişer ikişer batıp birer ters ilmek çıkarıyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum. Ve bir tane ilmeğim var, onu ters aldım. Kenar ilmeğimi de ters alıp modelimin ikinci sırasını arka yüzde bitirdim. Gördüğünüz gibi motifler kuruldu arkadaşlar. Motifi kurmak aslında bu kadar. İki sıradan bu motif oluşuyor. Ben şimdi ipimi değiştirdim. Bir sırada aynı motiften beyaz yapıyorum arasına. Siz istediğiniz renkleri bu şekilde yapabilirsiniz. Normalde motifi öğretmiş oldum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde gösteriyorum.
Bu araya da ben beyaz koymak istedim. Yeşil ve beyazdan yapmak istedim modelime. Bu şekilde beyazdan da aynı bu motifleri yapıyorum. Bunun aynısını buraya kuruyorum. Burada farklı hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde ikişer ikişer ters alarak ters ilmek çıkartıyorum. Siz isterseniz tüm modeli bu şekilde yapabilirsiniz. Ben araya düz koymak istedim. Bu sırayı bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kere aynı motiften kurdum, farklı renkler bu şekilde. Ve ben bu yeşilden bir tane daha buraya koyacağım şimdi arkadaşlar. Sonra bu aradaki düzü göstereceğim. Tekrar bu yeşilden aynı motifleri koyacağım buraya. İlk ilmeğimi örmeden örerek aldıktan sonra bir düz ördüm. Bir tane artırıyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Bir artırıp aynı yerden bir düz ilmek daha çıkarıyorum. Motifimiz dediğim gibi bu şekilde. Bu sırayı da böyle yapalım arkadaşlar. Arka yüzünde de yine aynı ilk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğim var. Onu ters ördüm. Sonraki tüm ilmekleri sıralarına göre ikişer ikişer ters örüyorum. Bu motifi artık öğrendiniz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak motifi kurarken anlattığım bölüme gelirsiniz. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Aynı şekilde kurduğum için motifi çok uzatmıyorum arkadaşlarım. Evet, ilk ben bu 3 kere motifi buraya kurdum ve açık renk ipimi aldım artık. Bir tane düz ilmeği kenardan aldım. Bir düz ilmek daha ördüm ve bu sırada tüm ilmekleri bir sıra düz örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ben modelim daha farklı dursun diye buraya araya düz örgü koyacağım. Dediğim gibi siz isterseniz sırf motiflerden yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi 3 sıra böyle motifli, birkaç sıra böyle düz yapabilirsiniz. Ben bu şekilde koydum araya. Burası düz olacak arkadaşlar. Benim örneğim bu şekilde. Burayı düz yapıyorum.
Bir sıra düz ördüm arkadaşlar. Beyaz ipimle bir sırada ters örmek istiyorum. Burada tüm ilmekleri ters alıyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bu sırayı da bu şekilde ters olarak örüyorum arkadaşlarım. Ve modelimiz bu şekilde devam ediyor. İsterseniz siz dediğim gibi sadece örneklerden yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi araya böyle düz bir örgü koyabilirsiniz. Modelimiz çok hızlı, çok kolay, çok güzel ilerliyor. Çok da şık görünüyor gördüğünüz gibi. Benimle birlikte ördüyseniz deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben onları okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Videoma beğeni ve yorumlarla da destek verirseniz çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.